Selamun aleyküm. Merhaba dostlar. Evet, şu anda sertte bir yavrumuz var. Öncelikle çatıyı bir göstereyim. Tanıtım videosu olduğu için şöyle çatı buraya birleşik. Kümesimiz. Evet, kuşlarımız oynuyor şu anda. Şu mavimiz eke teke düştü şu an. Yani bayağı baş falan yapıyor ama sadece şu beyazı söksün diye, beyaz hafif bir serte girmiş. Beyazı söksün diye maviyi de beraber uçuruyoruz. Olsun. Tekrardan teke düştüğümüz zaman belki düzelir. Mavi biraz bozuldu. Arkadaşlar, serte giren kuşlarınızı siz de bu şekilde yanında uçan bir eke falan bırakırsanız, yani kümese de alışkınsa bir sıkıntı olmaz. Ama bu hafif sertte bu yöntemle çatıda sökebiliyorum. Normalde yani çatıda sökülme ihtimali yok. Düşer bir yere. Serte, tam serte giren bir kuşun. Hafif sert yaptı bu. Birkaç defa kaybettim. Dediğim yani kaybolmadı da. Kayboldu. Tekrar bir yerlere gitmiş demek ki, çatıya falan atmış. Akşamüstü tekrar geldi. Bakın gördüğünüz gibi şu an çatıya inecek. Evet, inmedi. Gel kızım, gel. Gel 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 gel. Bunlar da yavrularımız arkadaşlar. Gel kızım, gel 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 gel. Gel at oraya, hadi at. Arkadaşlar ilk başlarda kuş sökülüyorken dışarı atma ihtimali olabilir. Çatınıza da atmıyor olabilir. Hedefe de inmez, böyle sağa sola atar. Bakın mavimiz gördüğünüz gibi. Hedefe iki taklayla indi şu an. Çok şükür yapışmadı. Yapışıyordu. Hedefte yemleyin arkadaşlar. 24 saat kuş aç kalsın. Mardin kuşu hiçbir zaman doymayacak. Bakın. Yavrularımızı az önce uçurdum. Bir eksiğim var. Yerde kuşum yok. Ama zaten kuşlar sırayla uçtukları için denk geliyor. Yere denk gelmiş oluyorlar.
Şöyle buraya da bir demirden bir platform mu deniyor, ne deniyorsa artık şöyle bir düzlemeye çalışacağım burayı. İmkanım olursa. Burada besliyorum. Şurada falan böyle oturak falan var. O kadar. Arkadaşlar daha güzel videoların gelmesi için takipte kalın. Bu beyazı sökeceğim, bakalım neler olacak. Beyazın anne babası, hatta dedesi babaannesi mi anneannesi mi onu tam emin değilim. 2016'da kupa alan kuş arkadaşlar. Amcaoğlumdan aldım. Onu sökeceğim. Şu çok meraklıyım. Nasıl bir kuş olacak? İnşallah hep beraber göreceğiz.